yirmi iki günü tamamladık. yirmi üçüncü gününü geçiriyoruz bu akşam. Yarın inşallah Başkomutanımız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, Başbakanımız, Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi olmak üzere bütün siyasi liderlerimizle birlikte inşallah bu alçakça darbe girişimine karşı son fikrini beyan etmişler. İlk defa yüz yıla aşkın, ilk defa Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna bugüne kadar ki döneme baktığımızda millet ilk defa hayır, darbeye el koymuştur. Darbe girişimine karşı çıkanları darbe yapmıştır. Onlara karşı darbeyi gerçekleştirmiştir ve böylece artık inanıyorum ki gelecek bin yılın içinde bile bu darbe ile alakalı bu, bu darbe kelimesini bile aklından geçiremeyecek bir ders vermiştir bu aziz millet. Tabii ki Samsun'umuz tarih boyunca demokrasinin yanında yer alan bir millettir. bin dokuz yüz altmışlarda darbe yapıldıktan sonra altmış bir anayasasına yüzde elli yedi red veren bir şehirdir. Yani baktığınız zaman demokrasi şehridir Samsun. Samsun bir kez daha o darbe gecesinin darbe yapılacağını anlaşıldığı an meydanlarda başkomutan meydana inin demeden bu meydandaydık, milletimize birlikteydik. Çünkü darbelerin ne kadar ülkeyi gerilediğini, ne, ne yapacağını bunları biliniyordu. Bu alçakça bu darbe girişimine baktığımda sadece bir darbe girişimi olmadığını, bunun bir anlamda Türkiye'yi, ülkemizin işgal etme hareketi olduğunun bu millet farkında oldu. Hakikaten ülkemizde yaşayan Suriyelisi, Iraklısı, Acemlisi, Arabı ve yetmiş dokuz milyonu Türkiye geçilemez. Yani siz bu ülkeye geçemezsiniz. Amerika'da arkanızda olsa, Fransa'da olsa, İngiltere'de, Almanya'da olsa, bütün dış güçlerde arkanızda olsa siz ülkemizi geçemezsiniz diyen bir iradeyi göstermesi. Bu aziz millet artık sokaklarına sahip çıkan bir öğretiyi de öğrenmiş oldu. Başıyla, altıyla, yanıyla, köşesiyle bir bütün olduğumuzu on beş Temmuz'dan sonra bu aziz millet dünyaya göstermiş. İnanıyorum ki bu kardeşliğimiz, yeni Türkiye diyorduk ya, artık yepyeni bir Türkiye var artık.